Hey Allah'ım ya.
669 kısa süreli çağrılara kapalı.
Sen sınavın heyecanında falan mısın?
Evet şefim, elim ayağım titriyor şu an.
Niye lan?
Şefim heyecanlıyım.
Ha niye?
Yani bilmiyorum. Sınav olduğu için.
Atlamayı denedi. Verdiğim anahtar verdim.
Şefim iyi misiniz?
Salih.
Evet şefim.
Niye atlamayı denedin oğlum helikopterden?
Lincoln 1.10.80 başlangıcı illegal ACRC satışı.
Şefim siz atladınız ben.
Evet.